Selamünaleyküm. Çekiciyi siz mi çağırdınız?
Evet.
Dayı çekilecek araba nerede?
Göstereyim. Efendim abi.
Şahin neredesin?
Geliyorum abicim, çok az kaldı.
Hadi bakalım, hadi hızlan. Bak bir kere daha söylüyorum. Kesinlikle o bagajı açmayacaksın. Ne olursa olsun bagajı açmayacaksın, tamam mı? Bak sen de yanarsın, ben de yanarım.
Tamam abi. Ne var lan bu bagajın içinde?
Çok korktum ya. Çok korktum. Hoşuna gitti değil mi? Şurada bir şişe diyeyim geliyorum. Bekle beni. Korktun mu? Bu nimete yapılır mı bu ya? Ha? Okey.
Aspetta, aspetta, aspetta un attimo. Wait.
Wait.
Void. Öbür void.
Preferirei morire piuttosto che stare con te. Ti faccio vedere io.
İşte. Ha. Tu no matter. Bu da monte.
Dai, brutto maiale. Adesso ti faccio vedere io, brutto maiale. Help! Help!
Ha. Help help ben edeceğim sana help. Gel buraya.
Sen Türkçe biliyor musun Türkçe? Ha?
Ah?
Türk iş, Türk iş. Biliyor musun Türkçe biliyor musun?
A little.
Ne oldu sana? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Geçmiş olsun. Kötü bir şey mi oldu ya?
Can we stop, please? I have to go toilet.
Efendim?
Toilet. Toilet.
Ha çişin geldi. Tamam dur. Tamam.
Hi. Can I use the phone, please?
Yes, here.
Thanks.
Camila, is that you?
Yeah.
Do you think you can trust him?
I don't know, I guess.
Stay with that guy, don't go to police and try to come to Istanbul.
Okay, I have it. Okay, bye.
Ne halt ediyorsun ben anlamadım ama benim biraz acelem var. Gitmem lazım hadi.
Okay, let's go.
Aç mısın? Ha? Yer misin bir şey?
Yeah.
Yemek yer misin? Aç mısın?
Yeah.
Sen ye onu, sen ye.
You?
No, no. Sen ye onu, ye.
İstanbul. İstanbul.
No no. No no İstanbul falan değil. No İstanbul.
Please. İstanbul. Sen ben İstanbul.
No hayır yok yok ben İstanbul falan değil.
Please.
No yok please miliz yok. Hayır ben gideceğim seni karakola bırakacağım sen orada polise anlatırsın derdini.
No, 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 no police. No police, please, no police.
Ne no polis? Ne oldu sen nedir?
Ben sana para İstanbul.
No para no no no. Ben değil İstanbul. No para no İstanbul. İstanbul İstanbul yok. Başıma iş açma benim. İşim gücüm var.